Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı, Ekrem İmamoğlu Başbakan olur mesela diyorum. Hayal görüyorum. Net değil, hayal görüyorum. Ama Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı, Ekrem İmamoğlu Başbakan üç ayda olur bu, üç ayda. üç ayda olur. Türkiye uçar, vallahi uçar, billahi uçar. Türkiye uçar, gerginlikler biter, kavga biter. Efendim olur mu? Arkadaşlar, Demokrat Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi kırk altıdan başlayan kavga elli sene sürdü. Değil mi? elli sene sürdü. Aynı şimdiki gibi biri birine düşman. Biri birine düşman. Ama elli sene sonra C H P ile Doğru Yol hükümet kurdu. O kavga bitti. Birbirini anlamaya başladılar. Birbirini anlamaya başladılar. E Erbakan'la Erbakan'la Ecevit hükümet kurdu. Apo ile Bahçeli bir araya geldi. Çin'le Trump bir araya geldi. Yani gelinebiliyor. Yani zor değil. Çin'le Amerika bir araya geldi. Apo ile Bahçeli bir araya geldi. Doğru yolla C H P birlikte hükümet kurdu. Demek ki bu olabilir. Ben diyorum ki birazcık nefsimizden, intikam duygularından fedakarlık yapacağız. C H P ile C H P ile AK Parti bir araya gelecek, parlamenter sisteme geçilecek. Türkiye bu gerginliği atlatabilirse Türkiye'nin önünde en başta Avrupa Birliği olmak üzere, Avrupa'nın en saygın devleti olmak üzere çok büyük bir fırsat var. Bu vesileyle onu da dile getirmiş olayım. Zannetmeyin ki sadece burada diyorum. Bu ilgili yerlere de gitmiştir. Bu, bu, bu arzumuz ilgili yerlere de gitmiştir. Hep ilgi esas söz sahiplerine de gitmiştir. Gidecektir inşallah.